Bir alternatif akım devresi. Alternatif akım devresinde etkin potansiyeli bulmak için V etkin eşittir V max bölü kök iki şeklinde yazarız. V max'ımız ne kadardır? yüz kök iki. yüz kök iki bölü kök ikiden etkin potansiyelimiz yüz volttur. Dolayısıyla birincisi yanlıştır. Etkin akım değerimize bakalım. Direnç değerimiz ne kadar? beş. Dolayısıyla yüz bölü beş yaparsam etkin akımı bulurum. yüzü beşe bölersem yirmidir. Etkin akım yirmi doğrudur. Devrenin açısal hızı üç yüz radyal bölü saniyedir. Burası sinüs omega t'dir. Omega yerine ne gelmiş? yüz pi. Omega eşittir yüz pi ise pi yerine üç yazarsam üç yüz radyan bölü saniye çıkar. Bu da doğrudur. Cevabımız Denizli'dir. İkinci sorumuzda ise bir vidanın etrafına e, tel sarılmış ve burada oluşacak olan manyetik alanı bulmamızı istiyor. Manyetik alanı bulurken de B eşittir dört pi K I çarpı M bölü L şeklinde buluruz. İlk başta akımı bulalım. Akımı nasıl bulacaktık? V eşittir I çarpı R'den. Toplam potansiyelim on artı ondan yirmi. Akım değerini bilmiyorum. Direnç değerim kaç verilmişti? beş. Dolayısıyla akım değerim kaç yapacak? dört amper. Hemen bildiklerimizi yerine yazalım. dört çarpı pi üç, K yerine on üzeri eksi yedi, N yerine elli sarım diyorum. E, L yerine de ne yazmam lazım? beş santimi metreye çevirmem lazım. beş bölü yüz. Peki işlemlere başlayalım. dört kere üç on iki kalsın. on üzeri eksi yedi çarpı elli bölü beş. yüzü de yukarıya çarpı olarak atıyorum. Buradaki beş ile elliyi sadeleştirelim. on diyelim. bir, iki, üç tane sıfırımız var burada. Burası da ne yapacak o zaman? Ee, on üzeri eksi dört yapacak. on iki çarpı on üzeri eksi dört. E, denklemlere bakıyoruz. Böyle bir şıkkımız yok. E, tekrar kontrol etmek istersem şurada akımı yuvarlak içerisine almışım ama akım değerini hiç yazmamışım. Farklı bir kalemle gösteriyorum. Buradaki akım değerimiz dört olacak. Buraya da dört gelecek. Dolayısıyla on ikiyi dört ile çarparsam kırk sekiz çarpı on üzeri eksi dört. Tüm cevaplarımız eksi üç ile alakalı bir durum. O zaman eksi üç haline getirebilmek için kırk sekiz bölü on çarpı on üzeri eksi üç. Bu da ne yapacak? dört virgül sekiz çarpı on üzeri eksi üç. Cevabımız Ceyhan'dır. Üçüncü sorumuzda ise bir manyetik akı değişimi. E, manyetik akı değişiminin nasıl olacağını sormuş bize. E, çem, çerçeve düşey aşağı yönde on Tesla şiddetindeki düzgün manyetik alan içerisinde yatayla otuz yedi derecelik açı yapacak şekilde yerleştiriliyor. Çerçeve yatay konuma getirilirse manyetik akı değişimi kaç Weber olur? Yatay konuma getirilirse maksimum akı olacak. Dolayısıyla maksimum akımdan şu anki Akıyı çıkartmamız lazım. Akıyı bulurken nasıl buluyorduk? F eşittir A çarpı B'ydi. Peki hemen tel çerçevenin alanını hesaplamamız lazım. Tel çerçevenin alanı için bir tarafı yirmi, bir tarafı otuz ise bunları metreye çevirirsek sıfır virgül iki metre, sıfır virgül üç metre yapar. Dolayısıyla sıfır virgül iki çarpı sıfır virgül üç çarpı ne kadarlık manyetik alanımız vardı? on Tesla. Buradan neyi çıkartacağım? İlk durumdaki akıyı otuz yedi derece açı yapmışsa bunun kosinüsünü almamız lazım. Dolayısıyla sıfır virgül iki çarpı sıfır virgül üç çarpı on çarpı kosinüs otuz yedi bize ne verilmiş? sıfır virgül sekiz, o da dört bölü beştir. Burasını paranteze almak istersem işlem yaparak paranteze alalım. Ee, sıfır virgül iki ile onu sadeleştirirsem iki, iki ile de sıfır virgül üçü çarparsam sıfır virgül altı parantezinde bir eksi dört bölü beştir. Burada işlem yapmak istersem beş ile çarparsam beş, dörtten çıkartırsam bir bölü beş, sıfır virgül altı çarpı bir bölü beş. Burada, burası da ne yapacak hemen bakalım. Burada altı bölü on çarpı bir bölü beş yapıyorum. Burası da kaç yapar? altı bölü elli. iki ile genişletirsem on iki bölü yüz yapar. Bu da on iki çarpı on üzeri eksi ne olacak? Weber olacak. Cevabımız Bursa'dır. Dördüncü sorumuzda ise alternatif akımın zamana bağlı değişim grafiği verilmiş. Buna göre etkin akım ve açısal hız değerlerini soruyor bize. Etkin akımı bulabilmek için neydi? Etkin I etkin eşittir I max bölü kök iki idi. I max'a bakıyorum elli. elliyi kök ikiye böldüğüm zaman her iki tarafı kök iki ile çarpıyorum. Kök iki çarpı kök ikiden burası iki yapacak. elliyi ikiye bölersem yirmi beş kök iki olur etkin akımımız. Bir de açısal hızımızı soruyor bize. Açısal hızımız neydi? iki pi f ya da iki pi bölü t idi. iki çarpı pi yerine üç koyuyorum. Fre-, e, periyodumuzu bulmamız lazım. Periyot ise bir dalga oluşması için geçen süreydi. Bir tane tam dalga için geçen süre dört bölü yüz. Buraya dört bölü yüz yazarsam altı çarpı yüz bölü dört yapar burası. iki ile sadeleştirdim üç, iki ile sadeleştirdim elli. Burada herhangi bir şey kalmadı. O zaman açısal hızımız yüz elli radyan bölü saniyedir. Cevabımıza bakıyorum. Adana'dır. Sorumuz ise bir bileşke manyetik alan sorusu. Manyetik alanı bulurken düz bir tel için akım baş parmak yönünü, dolanan dört parmak ise manyetik alan yönünü gösterecek. Dolayısıyla Y teli dışarı doğru bir manyetik alan e, O noktasında oluşturacağı, pardon dışarı doğru bir akım O noktasında oluşturacağı manyetik alan aşağı doğrudur. Biz buna B dedik. Peki B'nin ne oldu? B'yi bulurken iki K I bölü D şeklinde yazıyoruz.
X'in oluşturacağı manyetik alan ise ne tarafa doğru oluşacak? E, manyetik akım içeri tarafa doğru dolanan dört parmak ise manyetik alan yönünü gösterecek. Dolayısıyla O noktasındaki bileşke manyetik alan da bu tarafa doğrudur. Peki hemen bakıyorum. Tüm değerlerim aynı, uzaklığım aynı, ortam aynı. Akım iki katına çıkarsa manyetik alan kaç katına çıkar? iki katına. Dolayısıyla burada bileşke manyetik alan üç B'dir. Hemen yerine yazalım. üç çarpı iki K I bölü D. Bizden e, bileşkesini sorduğu için bu da ne yapacak? altı tane K I bölü D, cevabımız Denizli'dir. Altıncı sorumuz ise e, alternatif akımda bir kesinlik sorusu. Sığaç ve bobinen geçen etkin akım şiddetleri eşit olduğuna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Etkin akımı bulabilmek için V etkin eşittir Z çarpı I etkin yaparız. Dolayısıyla I etkinleri birbirlerine eşit ise I etkinleri birbirlerine eşit ise V etkinleri de birbirlerine eşitse Z'leri birbirlerine eşittir kesinlikle. Dolayısıyla X C eşittir X L deriz. Bu kesindir. Sığacın kapasitif reaktansı yani X C'si bobinin indüktif reaktansına eşittir X L'ye. Bu doğrudur. C ve L'nin değerlerinin birbirine eşit olup olmadıklarını bilmiyoruz. Dolayısıyla eşitlik varsa frekansımızı nasıl yazardık? bir bölü iki pi kök içerisinde L çarpı C şeklinde yazardık. Dolayısıyla C ve L'nin eşitliği hakkında herhangi bir bilgim yoktur. F bir ve F iki frekanslarıyla ilgili herhangi bir bilgim yoktur. Sadece birbirlerine eşitse rezonans frekansı olduğunu söyleriz. Dolayısıyla cevabımız Bursa'dır. Transformatörün giriş sayı, sarısı altmış N, çıkış sarım sayıları yirmi ve on N'dir. Transformatörün girişine otuz altı volt gerilim, alternatif gerilim uygulandığında K N arasındaki potansiyel fark kaç volt olur? Şimdi buradaki volt değerim otuz altı, sarım sayım altmış, sarım sayım yirmiye düşmüşse yani üç kat azalmışsa volt değerim de üç kat azalacak. Dolayısıyla burası on iki volt olur. Burası için bakıyorum. Sarım sayım kaça düşmüş? ona düşmüş. Yani altıda birine düşmüşse buradaki volt değerim de altıda birine düşecek. Dolayısıyla burası da altı volttur. Şimdi burada akımın yönleri çok önemli. Akımın buradan geçtiğini düşünürsek e, transformatörün üst tarafından başlıyor. Buradan çıkıyor. Sonra akımdan geçti. Tekrar transformatörün üst tarafından e, devam ediyorsa bunlar birbirlerine seri bağlanmışlardır. Dolayısıyla eşdeğer voltumuz ne olacak? on iki volt artı altı volttan on sekiz volt olur. Cevabımız Ceyhan'dır.
Sorumuzda ise aynı düzlemde birbirlerine paralel K L M tellerinden e, şiddetlerinde akımlar geçmektedir. K'nin L'ye uyguladığı kuvvet F K L, M'nin K'nin M'ye uyguladığı kuvvet de F K M'dir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bakıyorum kuvvetlere. K'nin L'ye uyguladığı kuvvet ne tarafa doğru? Kendine doğruysa K ve L telleri birbirlerini çekiyorlardır ve akımlar aynı yöndedir. I K, I L. Ee, F K M'ye bakıyorum. K ve M, M'de ise birbirlerini ittiklerini görebiliriz. Birbirlerine itiyorlarsa akımlar zıt yönlüdür. Eğer K'de yukarıya doğruysa M'de ise aşağıya doğru bir akım oluşur. Dolayısıyla L K'yi çeker demiş birinci öncülümüzde. Zaten buna göre işlemlerimizi yaptık. Bu doğrudur. M L'yi iter. M ile L zıt yönlü akımlar geçirdiği için iterler birbirlerine. Bu da doğrudur. K'ye etki eden bileşke manyetik kuvvet sıfır olabilir. L kendine doğru çekerken M ise ne yapacak? İtecek. Dolayısıyla kuvvetler birbirlerine eşitse kuvvet, e, bileşke kuvvet sıfır olabilir. Bu da doğrudur. Cevabımız Edirne'dir. Dokuzuncu sorumuzda ise ideal X Y transformatörlerin sarım sayıları N bir, N iki, N üç, N dört şekildeki gibi gösterilmiştir. X transformatörün girişine kırk volt alternatif gerilim uygulandığında Y transformatörün çıkışından elde edilen gerilim kaç volttur? Aynı transformatörlerde gerilim sarım sayısıyla doğru orantılıdır. beş sarımdan on sarıma çıkmış. Dolayısıyla iki katına çıkmışsa gerilim de iki kat olacak. Bu seksen volt yandaki trans, e, alternatif akım kaynağı transformatöre ne yapacak? Aynı şekilde aktarılacak. yirmi sarım varmış. yirmi sarımdan dört sarıma düşürmüş. Yani beş kat azalmış. Bunu da beş kat azaltırsam kaç yapacak burası? on altı volt yapar. Dolayısıyla cevabımız Adana'dır. onuncu sorumuzda alternatif akım devresinin ortalama gücünü vermiş. Ortalama gücü bulurken P eşittir I etkinin karesi çarpı R ya da V etken, etkinin karesi çarpı R ya da V etkin değer çarpı I etkin değer. Burada kullanmamız gereken formül budur. Ortalama gücümüz iki yüz kırk. Potansiyelin etkin değerini bilmiyorum. Bölü direncim ne kadar? otuz. İçler dışlar çarpımı yaparsam V etkinin karesi iki yüz kırk çarpı otuz. Buradan işlem yaparsam yetmiş iki çarpı yüz. Kök içerisine alalım. Kök içerisine aldığım zaman yetmiş iki, otuz altı çarpı iki yaparsam altı. yüzde on olarak çıkar. Kaç yapar? V etkin altmış kök iki yapar. Bizden gerilimin maksimum değerini istemiş. Maksimum değer V etkin bölü kök iki şeklinde bulunur. Etkin değeri ne kadar bulduk? altmış kök iki. Kök ikiye de bölersem maksimum değerimiz altmıştır. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan'dır.
on birinci sorumuzda ise ideal transformatörün giriş sarım sayısı verilmiş. Çıkıştaki iki farklı sarım sayıları verilmiş. Transformatörün girişine yüz volt gerilim uygulandığında K N arasındaki potansiyel fark kaç volttur? Şimdi bakıyorum, birinci sarımım elli, ikinci sarımım kaç? otuz. Dolayısıyla elliye yüz geliyorsa ona kaç gelir? yirmi volt gelir. Yani on sarıma yirmi voltsa otuz sarıma kaç volt gelir? altmış volt. Aynı şekilde diğerini de yapıyorum. Ee, on volt sarıma yirmi volt gelmişti. yirmi sarıma kaç volt gelecek? kırk volt gelecek. Burada dikkat etmeniz gereken olay akımların yönlerine bakmamız. Akım ne taraftan dolanıyor? Transformatörün üstünden döndü. Sonra direncin üzerinden geçtiği zaman bu sefer transformatörün altından dolaşıyor. Dolayısıyla bu altmış volt ve kırk volt birbirlerine ters bağlanmıştır. Ters bağlanmışsa büyükten küçüğü çıkartırız. altmış eksi kırk kaç yapar? yirmi. Cevabımız Bursa'dır. on ikinci sorumuzda ise şekil birdeki R L C devresinin gerilim ve akım değerlerinin zamana göre değişim grafiği şekil ikideki gibidir. Buna göre R, X L ve X C değerleri aşağıdakilerden hangileri olamaz? Voltla e, akım grafiğine bakıyorum. Voltla akım grafiği birbiriyle aynı fazda, yani ne geride ne ileride. Dolayısıyla geride ve ileride olmamasının sebebi X L ile X C'nin birbirine eşit olması. Biz bu duruma ne diyoruz? Rezonans durumudur. Dolayısıyla devremiz rezonanstadır. Devremiz rezonansta ise X L ile X C birbirine eşittir. Hemen şıklara bakıyorum. ona on, yirmiye yirmi, kırka kırk, on beşe on beş. E, eşit olmadığı durum hangisi? E şıkkıdır. Cevabımız Edirne'dir. on üçüncü sorumuzda düşey kesit şekildeki gibi olan akım makarasının yanına çubuk mıknatıs şekildeki gibi yerleştirilmiştir. R direnci üzerinden ok yönünde akım geçmesi için işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir? R direnci üzerinden akım bu şekilde ise solenoidden geçen akımı bakıyorum. Solenoidden geçen akım dört parmak yönünü gösterecek. Açılan baş parmak ise B manyetik alanını gösterecek. Dolayısıyla bu tarafa doğru akım geçmesini istiyorsam buradan N kutbu, buranın S kutbu gibi davranması gerekir. S kutbundan manyetik alanlar içeri doğru, N kutbundan ise dışarı doğrudur. Şimdi birinci öncülümüze bakalım. Mıknatıs eksi X yönünde hareket ettirilmeli demiş. Mıknatıs bobine doğru yaklaştırılırsa manyetik alan dengesini bozacak. Dolayısıyla ne yapacak? Bobin bunu itmek isteyecek. İtmek isterse hangi mıknatıs görevi görmesi gerekir? Ee, şu ucun S mıknatıs görevi görmesi gerekir. Dolayısıyla bizim istediğimiz neydi? N'de birincisi olamaz.
Mıknatıs artı x yönünde hareket ettirilirse, mıknatıs artı x yönünde hareket ettirilirse bobin bunu geri çağırmak isteyecek. Geri çağırmak isterse N görevi görür. İkincisi doğrudur. Akım makarası eksi x yönünde hareket ettirilmeli. Akım makarası eksi x yönünde hareket ettirildiği zaman yine manyetik alandan uzaklaşacak. Kendini korumak iste-, isteyeceği için, e, sanki mıknatısı kendine doğru çekmiş gibi olacak. Dolayısıyla yine gösterdiğimiz yer N kutbu olacaktır. Cevabımız iki ve üçtür. Burada bir solenoid ve çembersel tel varmış. O noktasında oluşturdukları manyetik alan sıfırmış. Hemen solenoidin oluşturduğu manyetik alanın ne tarafa doğru olduğunu bulmaya çalışalım. İlk başta akımın yönlerini çizelim. Solenoidin oluşturacağı manyetik alan dört parmak akım yönünü, açılan baş parmak ise manyetik alan yönünü gösterecek. Dolayısıyla bu tarafa doğru bir manyetik alan oluşturur solenoid. Çembersel telin oluşturacağı manyetik alan tam ta-, ters tarafa doğru yine aynı şiddette olması lazım ki O noktasındaki manyetik alanımız sıfır olsun. Çembersel telde oluşan manyetik alanı bulurken yine dört parmak akım yönünü, açılan baş parmak manyetik alan yönünü gösterirse akım yönümüz ikidir. Dolayısıyla B çembersel telle solenoidin oluşturacağı manyetik alanlar birbirlerine eşit olacak. Solenoidin oluşturacağı, e, manyetik alanı yazarken dört pi K I M bölü L şeklinde yazarız. Çembersel telinkini yazarken iki K iki pi K I bölü D şeklinde yazarız. Buradan pi'leri götürelim. iki ile sadeleştirelim. Burası iki kalsın. Şimdi aşağıya doğru gidelim. K'ları da götürdük. iki tane çarpı i'miz ne kadardı? I kadardı. N'imiz ne kadar? on. L'ye bakalım ne kadarmış? Ee, çembersel yarıçapın dört katı olduğunu söylemiş bize uzunluğun. O zaman on bölü dört eşittir. Burada ne kaldı? I çembersel tel bölü çemberin yarıçapı da R. Buradan işlem yaparsak yirmiyi dörde bölersem çembersel telden geçen akım beş amper olur. I çembersel beş I olur. Dolayısıyla yönümüz iki idi. Büyüklüğümüzü de kaç bulduk? beş bulduk. Cevabımız Adana'dır. on beşinci sorumuz ise yine çembersel tellerin manyetik alan soruları. Sarı çembere bakıyorum. Sarı çemberin oluşturacağı manyetik alan bu tarafa doğrudur. Hepsinden aynı akım geçtiği için ilk başta hepsine de B diyelim. E, mavi telin oluşturacağı çember, çemberin tam ortada B'dir. E, kırmızı olan çemberin oluşturacağı manyetik alan da bu şekildedir. Peki iki tane manyetik alanımıza bakalım. Şuraya bakıyorum, aradaki açı yüz yirmi. B B ise burada oluşacak manyetik alan iki B şeklinde bulunur. O zaman iki B'yi bulurken iki K P I bölü D yazmamız lazım.
Hemen yerine yazıyorum. Ee, ikiden dört olacak burası tabii ki. B yerine iki K, K yerine ne, ne verilmiş bize? on üzeri eksi yedi çarpı pi yerine üç, akım yerine on, yarıçap yerine de sıfır virgül iki milimetre verilmiş. Bölü sıfır virgül iki milimetre yazarken iki bölü bin diye yazıyorum. Ee, buradan ikiler birbirini götürsün. Burası iki ile üçü çarptım altı. Ee, burası eksi yedi idi. Bu bini yukarıya doğru atarsam bir, iki, üç tane sıfır gelecek. Dolayısıyla burada dört tane sıfır var. dört tane sıfır da buradan götürürsem kaç yapar? Eksi üç. on, e, altı çarpı on üzeri eksi üç olur. Cevabımız Denizli'dir.